Hadisimizin ravisi An Cabir radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: El ilmu ilmani. İlim iki türlüdür. Çok kıymetli bir hadis ha. Hepsi kıymetli de böyle insanı acayip böyle titreten de bir hadis. Korkutan da bir hadis. İlim kaç türlüymüş? İki türlü. Efendimiz diyor ki ilmun fil kalbi fezake ilmun nafi. Birincisi kalpte olan ilimdir ki bu ilim fayda verir. Ve ilmun alel lisani. İkincisi dilde olan ilimdir ki fezake huccetullahu ala ibni Adem. Bu ilim de Allah tarafından insanın aleyhine bir delildir. Yani bildiğin halde niye yapmadın diye onun hakkında ne olacak? Bir delil olacak. Şimdi ilim iki türlü kardeşler. Efendimiz Aleyhisselam çok güzel beyan ediyor. Birincisi kalpte. Bak, kalpteki ilim fayda verir dedi. Niye fayda veriyor kalpteki ilim? Bir ilim kalbe girdiğin zaman o ilimle artık insan amel etmeye başlıyor. Değil mi? O bildiği, öğrendiği şeyi yaşamaya başlıyor. İlim yaşandığı zaman fayda verir. Yoksa ikincisi lisanda olan veya beyinde, hafızada olan bir bilgidir ha, ilim bilen değil o. Bilgi burada biliyorsun. Cenab-ı Hak Kur'an'da Tevrat sahiplerine nasıl sesleniyor? Ve hummilut tevrata. Kitabı yüklenmiş eşekler diyor kardeşler. Eşeğe kitabı yüklersin. Eşeklikten kurtulur mu? Kurtulur mu? Bir sürü kitap var sırtında. Taşıyor, taşıyor. Ama yine eşek. Kurtulmuyor bak. İnsan da böyle kardeşlerim. Yüklenirsin, eşek gibi taşırsın ilmi ama yaşamadığın zaman o ilm sana fayda vermiyor. O zaman kardeşler, ilmi ne yapmak lazım ilmi? İlmin, ilimden istifade etmek için? Kalbe indirmek lazım. Yani dilde değil, kalbe indirmek lazım. Dilde olana da Allah şunu diyecek. Biliyordun, niye yapmadın diyecek. Hadi. <laughs> Yani zaten biz bildiklerimizi yapsak, bildiklerimizi yapsak kurtulduk zaten. Yani. Bilmediğimiz bir şey yok ki kardeş, her şeyi biliyoruz yani. Bildiğimiz halde yapmıyoruz zaten. Sorun bu yani. Bildiklerimizi bir yapabilsek. Ama Cenab-ı Hak kardeşlerim şu ilmi kalbe indirmeyi bize nasip eylesin. İlim kalbe nasıl iner?
Yani şuradan filan mı soksak mı, ne yapsak yani? Kitabı mı soksak şuradan? Arkadaşlar, ilim kalbe it, tabii okuyacaksın. Bir lisanda okumadan olmaz. Okuyacaksın ama arkadaşlar tefekkür etmek lazım. Tezekkür etmek lazım. Düşünmek lazım. Akletmek lazım. Hazmetmek lazım. Artık o öğrendiğin şey senin kalbine, ruhuna, diğer latifelerine böyle sirayet etmesi lazım. Artık onu kabul etmen lazım. Çünkü bilmek başka bir şey, amel etmek başka bir şey. İzan başka bir şey, tasdik başka bir şey, itikat başka bir şey, iltizam bambaşka bir şey. Hepsi birbirinden farklı şeyler yani. Cenab-ı Hak kardeşlerim çok tefekkür ederek şu okuduğumuz hele o Risale-i Nur'daki yerler ne kadar kalbi yerler değil mi böyle? İnsanın aklını, kalbini, ruhunu nurlandıran eserler. Çok böyle tefekkür edersen artık o içeri girmeye başlar. İçeri girdiğinde sen bakarsın senin dışın değişmeye başlar. Farkında olmazsın yani. Allah o ilmi, ilmi dilinde olanlardan değil, kalbinde olanlardan eylesin kardeşim. Yoksa öbür ilim başa bela. Vallahi bela. Allah ne diyecek o gün? Biliyordu, niye yapmadın diyecek yani.